Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir anlatımla sizlerle birlikteyim. Bu anlatımda sizlerle JAWS ile WhatsApp'ı nasıl kullanırız? Kısaca buna bakacağız. Neveda için hazırladığım WhatsApp kullanma rehberini hatırlıyorsunuzdur. Bir sayfada kısa yollara çıktı. Diğer tarafa geçip kısa yolları tek tek sizinle birlikte deniyordum.
Görünüyorsa seçili kişinin adını ve durumunu okumak için Alt S tuşuna basın.
Alt S yaptığımız anda kişi bilgisini okuyor. Bu Neveda'da Alt T'ydi hatırlarsanız. Yazıyorsa yazıyor diyordu. İşte WhatsApp'ta çevrim dışıysa işte son görünmesini söylüyordu. Deneyelim.
WhatsApp Beta. Sesli Ömer Ömer GÖKTAŞ.
Bakın.
Ömer GÖKTAŞ.
Benim son görünmem kapalı olduğu için sadece ismimi söylüyor. Alt S yaparak bunu öğrenebiliyoruz JAWS'ta.
Sohbet düzenleme alanına gitmek için Alt E tuşuna basın.
Sohbet düzenleme alanı, yani mesaj yazma alanına şöyle yapalım.
WhatsApp Beta. Dosya, emoji, mesajlar Ömer GÖKTAŞ, Ömer Gök, Ömer Gök, Ömer GÖKTAŞ kişisine mesaj yazın.
Bakın mesajlardayım. Alt E yaptım. Gördüğünüz gibi mesaj yazma alanına geldi.
Sohbet listesine gitmek için Alt C tuşuna basın.
Sohbet listesine gitmek için
WhatsApp.
Alt C'ye basıyorum.
Sohbetler listesi liste kutusu. Ömer GÖKTAŞ.
Gördüğünüz gibi beni hemen sohbet listesine hızlı bir şekilde attı.
Seçilen sohbetin geçmişine gitmek için Alt H tuşuna basın.
Seçilen sohbetin geçmişine gitmek için Alt H'ye basın diyor. Geliyorum WhatsApp'a.
WhatsApp.
Alt H'yi yaptım.
Mesajlar liste kutusu. Ömer GÖKTAŞ, belge, Azre.
Gördüğünüz gibi otomatikman mesajların olduğu pencereye atıyor. Alt E yazma alanına, Alt H'de mesajların olduğu pencereye götürüyor.
Ömer GÖKTAŞ kişi. Boş. Mesajlar liste. Sesli mesaj kaydetmeyi başlatmak, duraklatmak veya devam ettirmek için Alt R tuşuna basın.
Alt R sesli mesaj kaydına başlıyor ve
Sesli mesaj kaydetmeyi başlatmak, duraklatmak veya devam.
duraklatmak veya devam ettirmek için Alt R'yi kullanabiliyoruz. Sesli mesajla ilgili bir iki tane kısa yol var. Onun için sırayla hemen okuyup uygulama kısmında hepsini uygulayacağım.
Kaydedilmiş sesli mesajı göndermek için Shift Ctrl S tuşuna basın.
Ctrl Shift S kaydedilmiş sesli mesajı gönderiyor.
Sesli mesajı göndermeden önce oynatmak veya duraklatmak için Alt Ctrl R tuşuna basın.
Ctrl Alt R gönderdiğiniz sesli mesajı göndermeden önce dinlemenizi sağlıyor. Yani kontrol edebiliyorsunuz mesajı.
Gönderilmemiş bir sesli mesajı atmak için Shift Alt R tuşuna basın.
Shift Alt R de sesli mesajı iptal ediyor. Şimdi sırayla şöyle gelelim.
WhatsApp. Aç düğme. Ömer GÖKTAŞ, belge, Az Recorder 2, Ömer GÖKTAŞ, boş, boş, boş.
Alt R yaptım.
Sesli mesaj kaydet düğmesi. Sesli mesajı sil düğmesi.
Şu an sesli mesaj kaydediyor. Ctrl Alt R yapıyorum.
Kayıt yok.
Pardon, önce Alt R yapıp kaydı durdurmam gerekiyor.
Sesli mesaj gönder düğmesi.
Şimdi Ctrl Alt R yapıyorum.
Kaydı oynat düğmesi. Kaydedilen.
Şu an sesli mesaj kaydediyor.
Kaydı oynat düğmesi.
Tekrar Ctrl Alt R yaparak kaydı durdurdum. Alt Shift R yaptığım anda kayıt gitti.
Ömer GÖKTAŞ kişi.
İptal oldu. Alt R yapıyorum.
Sesli mesajı sil düğmesi.
Şu an kaydediyor. Direkt Ctrl Shift S yapsam gönderecek mi? Onu deneyelim.
Ömer GÖKTAŞ.
Bakıyorum.
Ömer GÖKTAŞ, sesli, süre, 5 saniye, 10, mesajlar Enter.
Şu an kaydediyor. Direkt Ctrl Shift S yapsam gönderecek mi? Onu deneyelim. Gördüğümüz gibi göndermiş.
Bir mesaja ek eklemek için Alt X tuşuna basın.
Alt X tuşu
WhatsApp, E, boş.
şu menüyü açıyor.
İçerik menüsü, kamera, belge, kişi, 4-6.
Kamera, kişi, işte video, dosya ekleme menüsünü açıyor.
Anket.
Alt X.
Escape, dosya ekle düğmesi işaretli, işaretli de. Son 9 mesajı okumak için, 1'den 9'a kadar.
Şimdi arkadaşlar son 9 mesajı okumak için 1'den 9'a kadar Alt 1 yapabiliyoruz. Alt 1, Alt 2, Alt 3, Alt 4, Alt 5 sırayla gidebiliyoruz burada. Ama şurada bir uyarı var.
Son 9 mesajı okumak için, 1'den 9'a kadar sayıları alt ile kullanabilirsiniz. Burada bir ilk mesaj ve 9 9. mesajdır. Sanallaştırmak için bu komutlara Shift ekleyin.
Şimdi sanallaştırmak için bu komutlara shift ekleyin diyor. Burası ya bu ne anlama geliyor ona göstereyim hemen. Şimdi mesela selam,
WhatsApp, E, boş, boş, boş. Selam. Enter. Ömer GÖKTAŞ, selam, 17.03.
merhaba, nasılsın,
Merhaba, Enter. Ömer GÖKTAŞ, merhaba, 17.03. Nasılsın? Boşluk, Ne, I, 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 N, Enter. Ömer GÖKTAŞ, nasılsın?
iyi misin, teşekkürler.
17.03. İyi misin? Enter. Ömer GÖKTAŞ, iyi misin? 17.03. Teşekkürler.
Şimdi buraya kadar her şey tamam. Alt 1 yaptım.
Ömer GÖKTAŞ, teşekkürler, 17.03, alındı.
Alt 2.
Ömer GÖKTAŞ, iyi misin? 17, Ömer GÖKTAŞ, nasılsın? Ömer GÖKTAŞ, merhaba.
Gördüğünüz gibi bu şekilde gidebiliyoruz. Peki sanallaştırma dediği ne oluyor? Oraya göstereceğim size. Alt 1 yaptım. Bu sefer de Alt Shift 1 yapıyorum.
Ömer GÖKTAŞ, teşekkürler virgül.
Bakın.
GÖKTAŞ 2 nokta. Teşekkürler virgül. Boşluk T, E, Edirne, T, boşluk.
Sağ sol yön tuşlarıyla dolaşarak yazıyı karakter karakter ya da kontrol sağ sol yön tuşlarıyla
GÖKTAŞ 2, teşekkürler virgül. Boşluk T.
mesela kopyalayacağım bu mesajı.
Trabzon. Seçildi. Ömer GÖKTAŞ 2 nokta. Teşekkürler virgül. 17.03 virgül. Alındı.
Tabii öyle yapmayacağım. O zaman tamamını seçiyor. Şöyle yapalım.
Alındı. Alındı. 17 teşekkürler GÖKTAŞ 2 nokta. Teşekkür boşluk T.
Kontrol Shift sağ yön tuşu yaptım.
Teşekkürler virgül. Seçim panoya kop.
Gördüğünüz gibi mesajı kopyaladım. Bu sanallaştırma dediği olay bu işe yarıyor.
Escape. Ömer.
Yani nasıl NVDA'da Alt C yapıp işte metin mesajındaki metne odaklanıp kopyalayabiliyorduk ya da işte tek tek okuyabiliyorduk ya karakter karakter. Bunu da JAWS'ta bu şekilde yapıyor.
Hızlı ayarları yapmak için JAWS tuşu V tuşuna basın.
Hızlı ayarları yapmak için Insert V yapmamız gerekiyor. Burada iki tane ayar var. Onları da göstereyim hızlıca. Şöyle gelelim.
WhatsApp.
Insert V yaptım.
Seri ayarlar, WhatsApp iletişim kutu, ağaç görünümü. WhatsApp ayarları, açıldı. 2 öğe. Seviye 1. Mesajları otomatik olarak oku işaret.
Mesajları otomatik oku. Siz yazma alanında olduğunuz sürece diyelim sürekli biriyle mesajlaşıyorsunuz. Alt H yapıp 2 saat işte mesajların olduğu listeye gelmektense ama sizin yazdığınızda okuyor, onun yazdığını da okuyor anlık bir şekilde. Bu
Kişi yazarken bir ses çal işaretli.
bende çalışmadı. Belki sizde çalışır. Kişi yazarken ses çal diye bir seçenek daha var burada. Bunu da işaretleyebilirsiniz tercihinize göre. Burada sadece iki tane ayar var.
Sesli arama yapmak için Alt Ctrl A tuşuna basın.
Alt Ctrl A sesli arama yapıyor.
Boş. Sesli arama yap için Alt artı Ctrl artı A.
Ctrl A. Ctrl Alt A yapalım.
Görev geçişi.
Şöyle deneyelim.
WhatsApp sesli Ömer boş.
Ctrl Alt A.
Sohbette ara CTRL Shift F düğmesi. Ömer GÖKTAŞ devam eden sesli arama. WhatsApp. WhatsApp beta. Görünüyorsa seçili kişinin adını ve not defteri. Görev geçişi. Sesli arama. I, sol sağ kay. Emoji ekle dosya ekle düğmesi işaretli değil. Ömer GÖKTAŞ, sesli arama, cevaplanmadı.
Kendi kendini arayan tek insanımdır herhalde. Şimdi burası da tamam.
Görüntülü arama yapmak için Alt Ctrl V tuşuna basın.
Alt Ctrl V görüntülü arama yapıyor.
Görüntülü arama yapmak için Alt Ctrl V tuşuna basın.
Tamam arkadaşlar. Başka da bir kısa yolumuz kalmadı. Ben bu kısa yollara nasıl ulaşacağım diyorsanız JAWS kullanıcıları WhatsApp'ı açtığında Insert H yaparak buradaki klavye kısa yollarına ulaşabilirler. Ben de zaten anlatımın açıklama bölümüne bunları ekleyeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Dediğim gibi bu biraz bir bonus bölüm oldu. Yeni bir anlatımda, yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.